Evet, bugün ne yapıyoruz? Pankek. Yapımı çok kolay. Sabah kahvaltılarında, beş çaylarında misafirleriniz gelecek. Çocuklar okuldan gelince hemen hazırlayabileceğimiz ne yapıyoruz? Pankek. Malzemelerimiz 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un, 2 yumurta, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin. Şimdi yapımına başlayalım. Pankekimizin yumurtasını kıralım, çırparak başlayalım. Güzel çırptıktan sonra sütümüzü ilave edelim. Ben çırpıcıyla çırpıyorum. Siz isterseniz mikserle de yapabilirsiniz. Unumuzu ilave edelim yavaş yavaş. Bu malzemenin çok akıcı kıvamı olmadığı için tavada daha güzel piştiğini göreceksiniz. Güzel çırpalım. Unlar topaklanmadan yavaş yavaş çırp koyalım. Yumurta, sütü, unu iyice çırptık. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvamı oldu. Çok akışkan değil. Tam böyle pişirirken çok zorlanmayacağınız. Pankeklerde bazen çok akışkan olduğu zaman pişirirken zorlanıyoruz. O yüzden size çok güzel bir tarif verdim. Göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Şeker, vanilin, kabartma tozumuzu puf puf kabaracak. Çok güzel olacak. Şimdi şekerimizi ilave edelim. Çırpalım. Ne kadar kolay olduğunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi hamurumuz, pankekimizin hamuru çok güzel oldu. Kıvamı çok güzel. Ben bunu 2 veya 4 kişilik hazırladım. Siz malzemeleri 2 katına çıkartarak daha çok pankek hamuru elde edebilirsiniz. Hamurumuz hazır olduğuna göre şimdi bunu pişirmeye başlayalım. Pankekimizin tavası için bak görüyorsunuz bir yemek kaşığı fazla gelirse fazlasını alacağız. Böyle koyalım. Fırçayla veya bir tavamız peçete yardımıyla her yerini yağlayalım. Ama dediğim gibi pankekin sadece yağlı olması için fazlası varsa peçetemizle alalım. Gördüğünüz gibi tam denk geldi. Yemek kaşığının ölçüsünü de gördünüz. Bu şekilde ayarlayalım. Hafif ısınsın tavamız. Şimdi pankekimizi ben kaşıkla koyacağım. Kaşıkla koymamın sebebi çok akışkan olmadığı için hepsi aynı ölçüde olacak. Ona dikkat edelim. Görüyorsunuz ölçüyü tam tam hepsini vermeye çalışıyorum. Yağından, malzemelerinden. Böyle koyalım.
Kendi kendine dağılmasına izin verelim. Çok koyarsak zaten dağılacağı için pişirmeniz zor olur. Isı kıvamını güzel ayarlayalım. Altı göz göz olmadan üzeri altı kızarıyorsa biraz tavamızı altını kısalım veya soğuması için bekleyelim. Görüyorsunuz şimdi göz göz oldu. Bunları çevirelim. Çok güzel pişti. Çevirmesi de ne kadar kolay oluyor. Bunu çevirmek için zor olduğunu düşünenler için gördüğünüz gibi hemen çok basit çevriliyor. Çünkü hamurumuzun kıvamı güzel. Ölçüsü tam ayarında. Şimdi bunları pişirip alacağız. Gördüğünüz gibi tavam çok ısındığı zaman tavanızı biraz bekletin, soğusun. Çünkü birden kabarır. Yine bir iyice örnek olsun diye bir daha göstermek istiyorum. Kaşık yardımıyla. Çünkü bunu ilk yapanlar gerçekten de zor olduğunu düşünüyor. Çünkü pişirirken dağılır. Dağılmaması için ortak koyalım böyle kaşıkla. Görüyorsunuz kendi kendine dağılıyor. Tavamız çok kızgın olmazsa göz göz olana kadar kıvamını siz güzelce ayarlarsınız. Görüyorsunuz göz göz olunca böyle çeviriyoruz. Ne kadar güzel oldu. Hem çok akışkan olmadı. Hem tam böyle kıvamında. Çok güzel oldu. Bu sefer de yağladığımız için tavanı bir daha yağlamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi size iyice ayrıntılarıyla göstermeye çalışıyorum. Çünkü pankek pişirirken zorlananlar çok. Dağıtanlar. Bir yemek kaşığı tam ideal oluyor. Görüyorsunuz. Bunlar şimdi böyle pişiyor. Piştikten sonra göz göz olunca bakın ne kadar kolay oluyor çevirmesi. Kıvamı çok güzel olduğu için görüyorsunuz. Pankeklerimiz hazır. Ben daha önceki videolarımda izlemiştiniz. Közlenmiş kapya soslu biberimden şu anda oldu. Çok güzel. Biz onunla yemeyi tercih ediyoruz. Siz isterseniz çikolata, peynir, kahvaltılarda çayla yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çocukların çok seveceği, misafirlerinizin çok seveceği pankeklerimiz hazır. Çok kolayla hazırlayabileceğiniz. Size de tavsiye ederim. Yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.